Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Star Citizen'da Bounty Hunting görevlerine nasıl başlarsınız, bu görevlerden nasıl daha çok para kazanırsınız, neleri yapmanız lazım, size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak Bounty Hunting görevlerine başlamak için Contract Manager'da arkadaşlar Trucking License diye bir görev var. Bakın size ismini şöyle göstereyim. Trucker License Certification diye de yazabilirsiniz de. Trucker License Certification. Bu görevi almanız gerekiyor. Bunu Contract Manager'da Bounty Hunter kısmından alıyorsunuz. Sizde başta bir V L R T görevleri falan yazmayacak. Bu ilk görevi aldıktan sonra görevi yaparsanız o zaman arkadaşlar ilk başta V L R T görevleri açılıyor. Sonra V L R T görevleri yaptığınız zaman yeni bir tane Trucker License görevi gelecek. Onu yaptığınızda L R T açılacak. Böyle bir üst seviyelere doğru gideceksiniz. Bu görevler ne zaman açılacak vesaire Delphi'ye gelirseniz buradan Bounty Hunters Guild'i seçerseniz arkadaşlar görebiliyorsunuz. Mesela ilk görevi yaptığınız zaman Property'nin Guild Member olacaksınız. V L R T görevleri açık olacak. Bunu fulllediğinizde yeşil çubukta olduğunda Trucker License görevi gelecek. O zaman yaptığınızda şu seviyeye yükseleceksiniz. L R T görevleri açacaksınız. Yavaş yavaş yükseliyorsunuz. Peki para yapmaya ne zaman başlayacaksınız? V H R T görevleri açtığınız zaman arkadaşlar. Şu anda bende yok çünkü az önce bir tanesini iptal ettim, çaktırmayın. Sebebini açıklayacağım size. V H R T görevlerde gemilerin kargoları çok değerli olabiliyor. Bunu bayağı nerflediler. Yani internette gördüğünüz rakamlar şu anda büyük ihtimal doğru değildir. Baktıysanız büyük ihtimal hani saatte bir milyon, saatte iki milyon kazanın gibi şeyler görmüş olabilirsiniz ama görevler bayağı nerflendi. O yüzden mesela artık saatte üç yüz K demek daha mantıklı olabilir. Şanssızsanız daha kötü de olabilir, daha iyi de olabilir. Şansınıza bağlı. Ama ben saatte üç yüz K yapabildim. Çünkü biliyorsunuz oyunda bug'lar da var. Yani topladığım kargo patladı vesaire. Neyse. Yani saatte üç yüz K'da kazanabiliyorsunuz şu anda. Peki saatte üç yüz K kazanmak için neler lazım? Bu görevleri hızlıca nasıl yaparsınız arkadaşlar? Birincisi görevleri hızlı yapma kısmına geçelim. Oyuna başlangıç geminizle M R T görevlere kadar görevleri yapabiliyorsunuz. Yani H R T görevleri yapmaya çalışmak biraz intihar olabilir ama M R T'ye kadar görevleri yapabilirsiniz. Bunları hızlı hızlı yapmanız lazım. Hızlı hızlı yapmak için de önerim başlangıç noktanızı bir kere mesela Hurston'da başladıysanız Everus Harbor yapın. Ya da diğer gezegenlerde başladıysanız yine bir, e, uzay istasyonuna başlangıç noktanızı değiştirin. Neden biliyor musunuz? Çünkü oyuna yeniyseniz bir şeyleri çarpacaksınız, vurulacaksınız, patlayacaksınız. Ve bi-, büyük bir şehirde patladığınız zaman ya da başlangıç yeriniz mesela Lorville ise önce havaalanında doğacaksın. Sonra gideceksin multitool alacaksın. Multitool ne, nereden alınıyor size göstereceğim birazdan. Ondan sonrasında gideceksin havaalanına trene bineceksin. Havaalanına gideceksin, gemini çağıracaksın, bineceksin, gideceksin. Rahat büyük bir gemiyle yapıyorsunuz bu işi mesela on dakikanız boşu boşuna gidecek. Ama mesela Everus Harbor'u başlangıç noktanız olarak atarsanız, atama işini de arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz, size göstereyim bu arada anlatırken. Şuraya basıyorsunuz. Bir havaalanına indiğiniz zaman, havaalanı diyorum ya uzay istasyonu, uzay istasyonuna gittiğiniz zaman. Bakın mesela oda bire git dedi bize. Sonrasında buradan oda bire gideceğiz.
O da bir de şuraya geçeceksiniz. Buraya oturuyorsunuz arkadaşlar. Oturduktan sonra da iki tane üstte menü çıkıyor ya. Bu menüde sağdaki şeye, Regeneration'a basıyorsunuz. Bunun altındaki yazıya basıp OK diyeceksiniz. Ben önceden yaptığım için yaparsam başlangıç noktamı sıfırlıyor. Lorville'ye çeviriyor. O yüzden yapamıyorum. Ama siz de şuradaki yazıya tıklayacaksınız. OK diyeceksiniz ve başlangıç noktanız Everus Harbor olacak. Neden bunu yapmanız lazım? Az önce dediğimiz o on dakika işkenceyi çekmemek için. Mesela diyelim Everus Harbor benim başlangıç noktamken öldüm. Şu olacak. Buradan doğacağım arkadaşlar. Hızlıca çıkacağım. Ondan sonra hemen gideceğim. Doğrusu bütün herkes için geçerli. Diğer istasyonlarda da aynı da. Şu gemi çağırma yeri var ya arkadaşlar. İlk olarak oraya gideceğim. Buradan gemimi çağıracağım. Ondan sonra yeniden döneceğim buraya. Gideceğim. Multitool'umu alacağım. Şimdi multitool demişken. Multitool ne? Neden lazım? Arkadaşlar multitool kargolarınızı hareket ettirmenize yarayacak olan şey. Bunu Cargo Center'dan alabiliyorsunuz. E, diğer istasyonlarda da Cargo Center yoksa galeride mutlaka vardır. Cargo Center'larda oluyor ama genellikle. Cargo Center'da gittikten sonra şuradaki şeyden bir multitool alıyorsunuz, iki traktör beam alıyorsunuz. Bununla kargoları hareket ettiriyorsunuz. Bakın bunu buradan böyle al diyeceksiniz. Sonra traktör beam olarak da bunu alacaksınız. Throw hold yazana. Sonrasında da şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. I'ya basıyorsunuz. Aldıktan sonra multitool'u buraya koyuyorsunuz. Burada traktör beam göz-, gözükecek. Onu da basılı tutup silahın üstüne koyuyorsunuz. Ben de takılı olduğu için göstermiyor şu anda. Bu şekilde multitool'unuzun kargoları taşıma özelliği olacak. Bununla siz düşman gemisini vurduktan sonra V H R T görevleri için bahsediyorum. Ondan önce uğraşmanızı önermem. İyi kargosu olan bir görev olmayacak. Oradan değerli olan kargoları arkadaşlar geminize yükleyeceksiniz. Şimdi değerli olan kargolar hangileri ve V H R T görevleri yapmak için hangi gemi lazım? Ne zaman bunları yapabilirsiniz? Arkadaşlar V H R T görevleri açtığınız zaman sürekli M R T görevi yaparak da bunu açabilirsiniz. H R T görevleri açtıktan sonra şimdi bahsedeceğim gemiyi de alabilirsiniz. Bahsedeceğimiz gemi arkadaşlar Andromeda. Lorville'ye giderseniz uzay istasyonunda gemi kiralama yeri var. Gemi kiralama yerinden arkadaşlar Constellation Andromeda'yı alırsanız bir günlük kiralaması yetmiş bin. Hem H R T hem V H R T görevleri o gemiyle yapabiliyorsunuz. O gemiyle işte V H R T görevleri yapmaya başladığınız zaman multitool'unuz olacak. Multitool'la da kargolarda arkadaşlar dört tane şey var işinize yarayacak olan. Düşman gemisini vurduktan sonra düşman gemisinin içinde Quantanium olması lazım. O olursa değerli. Alterosatoksin olursa değerli. Çok değerli değil ama hani idare eder anlamda değerli. En değerlisi yumurtalar, eggs, bir de maize, maze. Bunlar arkadaşlar kargonuzu alıyorsunuz. Sonrasında Şimdi açıklama kısmına büyük ihtimal bırakmışımdır. Bir önceki videoda da bahsetmiştik ama S C Trace Tools diye bir tane site var. Oradan arkadaşlar bu kargoları nereye satabileceğinize bakıp oralara satmanız lazım. Ama şöyle söyleyeyim. Biraz şanslı olursanız mesela az bir şey maze toplayabilirseniz bir M kazanabiliyorsunuz. Bir tane gemiden bile. Yani V H R T görevleri geldiğiniz zaman para kazanma taktiğiniz bu. Kargoları çal, çaldığın kargoyu git sat, bununla para yap. Ondan önceki görevlerde iyi kargo gelmiyor, tamamen boş verin. Sadece görevi kasmak için uğraşın. V H R T görevlere gelmeniz büyük ihtimalle on saat falan sürecek. Hani arkadaşlarınızla yapıyorsanız daha kısa olabilir. Ya da hani oyuna yeniyseniz daha uzun olabilir. Ama geldiğiniz zaman değecek, merak etmeyin. Bunun dışında işinize yarayacak bilgi ne kaldı elimizde? E, Multitool'dan bahsettik, gemilerden bahsettik. Gemileri arkadaşlar şey derseniz kardeşim ben kiralamakla uğraşmak istemiyorum. Direkt olarak alabileceğim iyi gemiler var mı? Arkadaşlar benim yaptığım bu V H R T görevleri yaptığım geminin adı M iki Hercules. O gemiyi alabilirim. Geminin fiyatı büyük ihtimal beş milyondu yanlış hatırlamıyorsam. Bu görevleri yani kiralık gemiyle yaptıktan sonra beş milyonu biriktirmeniz zor değil. Onu biriktirip yapabilirsiniz. M iki Hercules'e silahını değiştirip şey takmanız gerekiyor. Omni Sky on beş kanonu var. Laser kanon. Size beş. Bunu takarsanız V H R T görevleri çok hızlı yapabiliyorsunuz. Ya da Andromeda gemisini direkt olarak Lorville'den kiralamak yerine satın alabilirsiniz. Fiyatını unuttum. Geçen videoda göstermiştik, oraya bakabilirsiniz. Ya da direkt olarak gidip alabilirsiniz. O gemiye de arkadaşlar güzel silahlar takarsanız iki tane size beş, iki tane size dört takılıyor olması lazım. Yine çok kolay V H R T görevleri yapabilirsiniz. Ama hani gemileri almadan önce kiralık olarak da bunu yapabiliyorsunuz. O yüzden çok dert etmeyin derim. Bunun dışında bahsedeceğim son bir şey daha var. Yeni aklıma geldi. Bu arada arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Kardeşim bunlardan bahsediyorsun ama görevleri neden yapmıyorsun diye. Arkadaşlar şöyle, benim şansım felaket. Biz bu görevleri yaparken büyük ihtimal bin beş yüz tane bug'a denk geliriz. Önceki videolardan biliyorsunuz zaten. Hani denk gelmediğimiz bug kalmadı. O yüzden şimdilik size ipuçlarından bahsetmek istedim. Böyle görevleri kendiniz yapmak istiyorsanız bilmeniz gerekenlerden. İleride zaten beraber yaparız bu görevleri. Belki canlı yayında olur. Belki hani yine video ile olur. Tamam. Şimdi görevleri yaparken arkadaşlar en çok sorun yaşayacağınız kısma geliyorum. Bakın görevler her zaman gezegende olmayabiliyor. Yani şöyle. Mesela görev size diyor ki, şuradan örnek varsa hatta örnekle göstereyim. E, Bounty Hunter'lara gelelim. Heh, bakın mesela görev Hearthstone'da diyor, Wrecksite'da diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu görevi iptal edin, kaçın canınızı kurtarın demek. Çünkü görevin iki tane felaket noktası var. Birincisi Hearthstone'da, ikincisi Wrecksite'da. Arkadaşlar eğer bir görev Wrecksite'daysa ya da Cave'de ise o şu demek, göreve ışınlanamıyorsunuz demek. Yani bakın şuraya tıklıyorum. Evet, tıklayamıyorum bile.
Set route diyemiyorum buralara. Bakın şuralara set route diyebilirim geminin içerisinde olsam. Ama buralara diyemem. Yani sizin atıyorum buraya uçup bundan sonra buraya gitmeniz lazım. Bu gitme kısmı beş altı dakika vaktinizi alacak olan bir şey. Yani bayağı canınızı sıkabilir. O yüzden eğer görevde cave yazıyorsa, Wreck site yazıyorsa mümkünse o görevi yapmamaya çalışın. Başka görev yapın. Ya da kardeşim sorun değil, yani ben o görevi yapmak zorundayım diyorsanız o zaman arkadaşlar yapmanız gereken şey hani başka bir tane outpost'a gidip oradan oraya doğru uçmak. Bunun kaçışı yok, beş altı dakikanız gidecek. Bunu unutmayın. Çünkü hani bu sorunu yaşayacak mutlaka kişiler olacak. Bununla beraber görevin bir diğer sorunu arkadaşlar, eğer görev Hurston'daysa ya da Crusader'daysa, yani bir gezegenin üstündeyse ve outpost'ta değilse kaçın, canınızı kurtarın. Neden biliyor musunuz? Şimdi az önce bahsettiğimiz birinci sorundu. Yani gitmek hani beş dakikalık bir sorun. O pek büyük bir şey değil. İkinci sorunsa özellikle Hurston'da yaşayacağınız bir sorun. Gezegenlerde arkadaşlar su olabiliyor. Ve bu görevler genellikle suyun olduğu yerlerde oluyor. Siz mesela gideceksiniz, bu gemileri vuracaksınız. Diyeceksiniz ki lan kardeşim gemilerin güzel süper kargosu var. Ben bu kargoları lootlayayım. yüzde doksan ihtimal o gemi suyun içerisine çakılacak ve siz hiçbir kargoyu alamayacaksınız. Çünkü kendi geminizi suyun üzerine park etmeniz mümkün değil. Yani eğer bir görev gezegenin üstündeyse bu görevi kabul edip iptal edin arkadaşlar. Başka görev gelmesini bekleyin. Çünkü eğer dediğim olay başınıza denk gelirse, atıyorum altı dakikada oraya gittiniz. Bir de geminiz, daha doğrusu vurduğunuz gemi suyun içine düştü. Süper kargolar boşa gitti. Akıl sağlığınızı yitirebilirsiniz. Beni cidden delirten bir şeydi. beş altı kere yaşadım bir de bunu. O yüzden şanssız bir adamsanız mutlaka o tür görevleri iptal edin, yok sayın. Ama eğer görevde şöyle yazıyorsa H D S F Tompkins, yani bir bölge ismi varsa kabul edebilirsiniz. Hurston'da olabilir, aylarda olabilir. Bu şu demek, görev outpost'ta demek, etrafta su olmayacak, o görevi yapabilirsiniz. Ancak burada da bilmeniz gereken bir şey var. Görev arkadaşlar outpost'ta olsa da outpost'taki kuleler sizi vurabiliyor. Yani görevin outpost'ta olması sizin outpost'ta inebileceğiniz anlamına gelmiyor. Çok saçma biliyorum ama ne yazık ki öyle. Yani outpost'taki düşmanlar bazen korsanları koruyabiliyor. Bu tür durumlarda şunu yapmanız lazım. Eğer düşmanı outpost'un saldırı menzilinden dışarı çekebiliyorsanız, böyle trespassing yazısını görmediğiniz bir alana düşmanı çekin. Çekemiyorsanız geminizi arkadaşlar olabildiğince gezegenin yüzeyine indirin. O outpost'un silahlarının sizi vuramayacağı bir yere. Düşmanı vurup kargolarını oraya düşürmeye çalışın ki siz orada kalsanız bile size ateş edip sizin geminizi patlatamasınlar. Öbür türlü şunu yaşayabilirsiniz. Trespassing yazarken düşmanı vurursunuz. Ya taretler sizin geminizi patlatır ya da siz geminizden inersiniz diğer gemiyi lootlayayım diye. O sırada sizin geminizi N P C'ler vurur. O ya da taretler vurur. Kargonuz ve geminiz patlar.
O yüzden buna dikkat edin. Yani Outpost'ta yazıyor olması Outpost güvenli olduğu anlamına gelmiyor. Sadece suya batmayacaksınız. O anlama geliyor. Kargonuz kaybolmayacak anlamına geliyor. Yine de kendinizi korumanız gerekiyor. Bunu da beraber arkadaşlar yapmanız en kolay olan görevlerden bahsedeyim size. Onlar da şunlar. Bakın şimdi. Şimdi de arıyorum ya, yok. Bakın arkadaşlar bu görevi iki, videoyu ikinci çekişim. Bir önceki videoda şu oldu. Bakın şöyle mağaraları göstermek istiyordum size. Hani mağaralara gitmeyin diye az önce gösterdik ya. Onu gösteriyordum. beş tane görevin şöyle M R T, V H R T falan hepsinde şey yazıyordu. Weapon Test Site yazıyordu. Yani Weapon Test Site şu demek. Görev gezegende değil uzayda. Yani onu gösterebileceğim görev yoktu. Şimdi geldim size Weapon Test Site'ı göstermek istiyorum. Görevin uzayda olduğu kısmı. Hepsi mağaralarda. Bakın Outpost'ta. Şu yıkılmış şeyde, Wreck Site'da, bu mağarada. Yani istediğimizin tam tersi muhteşem bir şekilde çıkmış. Neyse. Eğer arkadaşlar görevlerde şurada Weapon Test Site diyorsa o da şu demek. Bize görmediğiniz şey. Vuracağınız N P C'ler uzayda demek. Bu süper. Eğer N P C'yi uzayda vurursanız vurduğunuz gemi bir yere gidemez, yere çakılamaz. Rahat rahat lootlayabilirsiniz. Ancak öbür türlü mesela şurada bahsettiğim S D S F vardı ya. Mesela Outpost'ta arkadaşlar bir gemiyi vurduğunuz zaman ya da bir gezegende gemiyi vurduğunuz zaman gemi gezegene ters düşerse o zaman şöyle bir şey oluyor. Yer çekimi de yüksek olan bir yerse arkadaşlar geminin kargosuna erişemiyorsunuz. Kapıları falan uzakta kalıyor. Gemi ters dönmüş oluyor. Yani gemiyi lootlayamayabiliyorsunuz. O yüzden her zaman ilk olarak uzayda olan Weapon Test Site yazan görevleri yapmaya çalışın. Onlar yoksa o zaman Outpost görevlerini yapmaya çalışın. Onlar da yoksa arkadaşlar Hurston yazmayan, yani ana gezegende olmayan cave gibi gö-, cave'dir işte, Outpost'tur. Ondan sonra ne vardı başka? Bir tane daha vardı da. Ee, Wreck Site'dır. O görevleri yapmaya çalışın. Evet, biraz uzattım ama bu kısım arkadaşlar bayağı işinize yarayacak olan bir kısım. Çünkü benim çok canımı sıkmıştı. Ha, bununla beraber şu diğer görevlere dikkat edin. Ondan da kısaca bahsedeyim. Suspect Apprehension Certification falan diyorsa arkadaşlar bu görevleri sakın almayın. Bunlar P V P görevi. Yani bakın mesela şu L T N Dim'i vu-, yakala diyor bize oyun. Bu adam bir oyuncu. Sizin yapmanız gereken görevler mutlaka şöyle Wanted yazacak. Ondan sonrasında N P C ismi olacak bu görevler. Heh, bir de son olarak Entrenched Bounty yazan görevleri de almıyorsun. Bunlar da arkadaşlar F P S görevi. Yani düşman gemisinin dışında F P S yapmanız gereken, silahınızın olup uz-, inmeniz, düşman vurmanız gereken görevler. O yüzden Entrenched Bounty yazanları yok sayın. Şöyle Wanted yazanları yapın. Neyse uzatmayalım. Aklınıza kalan bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.